Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Ön lisans İlahiyat Arapça 3 ders kitabının 41. sayfasında kalmıştık. Buradan devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Naibül fail, sözde özne. Naibül fail. Naibül fail sözde özne demektir. Edilgen fiilin öznesine naibül fail denir. Etken cümlenin fiili meçhule, edilgene dönüştürüldüğünde etken cümlenin nesnesi sözde özne yani naibül fail konumuna gelir. Cümlenin gerçek faili olmadığı için bu adı almıştır. Ancak failin bütün özelliklerini taşır. Bu sebeple naibül failde daima merfudur. Cümlede fiil ile fail arasındaki ilişki edilgen fiil ve naibül fail arasında da aynen geçerlidir. Yani naibül fail ister tekil, ister ikil, isterse çoğul olsun açık bir isim olarak kullanıldığında fiil daima üçüncü tekil şahıs kipinde kullanılır. Üçüncü tekil eril mi yoksa üçüncü tekil dişil mi kullanılacağı naibül failin cinsiyetine bağlıdır. Şimdi cümlenin etken formda olan fiilini edilgen yapıya dönüştürmek suretiyle hem fiilde hem de cümlede meydana gelen değişimi birlikte görelim. Fetaha Aliyyun el-bab. Ali kapıyı açtı. Fütihal bab. Kapı açıldı. Yukarıda Ali kapıyı açtı cümlesinin fiili etkendir. Fetaha. Dolayısıyla açma eylemini gerçekleştiren Ali sözcüğü fail ve dolayısıyla merfu. Açma eyleminden etkilenen sözcüğü de mef'ul ve dolayısıyla mensuptur. Mef'ul yani Türkçedeki şu anki nesne diye de kullanılıyor. El-bab. Bu cümlenin fiilini fütiha biçiminde edilgen, evet meçhul olduğu zaman edilgen oluyor. Etken olduğu zaman da malum oluyor. Yapıya dönüştürünce fail olan sözcük cümleden düşürülmüş. Fail olan sözcük cümleden düşürülmüş. İlk cümlede mef'ul konumunda olan el-bab sözcüğü failin yerine geçerek mensup durumdan merfu duruma dönüşmüştür. Çünkü naibül fail de daima merfudur. Evet, aşağıya geçmeden önce şöyle burayı bir izah edelim. Burayı bir kaldıralım önce. Fetaha Aliyyun el-bab. Burası etken fiil. Etken bizim normal Arapçada öğrendiğimiz emsilede Malum. Malum fiil. Etken var. Etken de meçhul fiil. Fütiha. Etken, özür dilerim, edilgen. Bu da meçhul. Malum, meçhul. Fetaha Aliyun el-bab. Şimdi fetaha açtı. Kim? Aliyun Ali. Neyi açtı? El-bab. Kapıyı. Şimdi buraya bakarak yani bunun zor olduğunu zannetmiyorum. Aslında çok basit. Fetaha Aliyun el-bab. Ali kapıyı açtı. Fiil, fail, mef'ul. Meçhul fiilde fiil ve fail var. Meçhul fiil var ve naibi fail aslında. Aşağıda göreceğiz. Naibi fail var. Şimdi biz bu malum bir fiili meçhul yapmak istediğimiz zaman önce faili hasfediyoruz. Fetaha ve el-bab kalıyor. Yani fiille mef'ul kalıyor. Peki bunu meçhul olarak çevirmek için ne yapacağız? Öncelikle Ali'yi hasfettikten sonra fethayı meçhule çeviriyoruz. Fütiha. El-bab da failin yerine geçtiği için onun irabını alıyor. El-babı oluyor. Fütihal babı. Bu kadar basit. Fetaha, fütiha oluyor. Ali olan faili hasfediyoruz. El-bab Ali'nin yerine geçiyor ve harekesi zamme oluyor. Fetaha Aliyyum el-bab. Mana ne oluyor? Ali kapıyı açtı. Bu mana kapı açıldı. Kim tarafından açıldı? O meçhul. Zaten ismi de meçhul fiil. Yani olan fiil, olan eylem meçhul. Peki devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar çok zor bir şey yok. Fetaha aliyyün el-bab, fütihal bab oluyor. Faili hasfediyoruz. Harekesini mef'ul nesne olan el-baba veriyoruz. Fütihal babı oluyor. Devam ediyoruz. Aşağıdaki benzer cümleleri inceleyelim. Evet. A grubu var, bir de B grubu var. Bunu biraz daha büyütebiliriz aslında. Şu şekilde olsa. Evet. Şeribel talibu elma. Öğrenci suyu içti. Ne yapıyorduk? Et talibi hasfediyorduk. Bunun irabını da buna veriyorduk. Failin irabını mef'ule veriyorduk. Şuribel ma. Su içildi. Manada bu şekilde oluyor. Çok kolay. Se'elel müdiru et talibe. Hasfettik. Hareket irabını et talibe mef'ule verdik. Su ile talibu. Fehasat tabibu el merida. Doktor hastayı muayene etti. Fehasa. Fuhisal merid. Hasta muayene edildi veya muayene olundu. Şekeral misafir es-saik. Yolcu Sürücüye teşekkür etti. Misafiri, yolcuyu hasfediyoruz. İrabını mef'ul olan saika veriyoruz. Şükür saik. Sürücüye teşekkür edildi. Şerbet et talebe el kahve. Kız öğrenci kahve içti. Şüribetil kahvetu. Kahve içildi. Se'let el müdir et talibe. Burası da B kısmı. Şurayı kapattığımız için görünmüyor. Şöyle açalım. Evet, B grubu. Yukarısı A, burası B. Niçin bu şekilde ayrılmış? Şundan dolayı. Buradakiler müfret, müzekker. Bunlar da müennes. Müennes de yani bir şey değişiyor mu diye buradaki misaller müennes getirilmiş. Hayır, hiçbir şey değişmiyor. Yine aynı. Şeribet et-talibe el kahve. Kız öğrenci kahve içti. Şüribet el kahve. Yine aynısı yukarıda malumda olduğu gibi, yukarıdaki müzekkerde olduğu gibi ne yapıyoruz? Faile hasfediyoruz. Bunun irabını el kahve mef'ule veriyoruz ve bu şekilde şürbetil kahvetu. Se'elet el müdiratu et talibe. Suilet talibe. Fahasat et tabibetu el merida. Fuhisat el meridatu. Devam ederim. Şekerat el meridatu el mümerrida. Kadın hasta hemşireye teşekkür etti. Şüküratil mümerridatu. Hemşireye teşekkür edildi. Şimdi burayı okuyalım. Yukarıdaki A ve B grubunda yer alan, yani burası A, burası B grubu. Cümleleri incelediğimizde birinci cümlelerin etken, ikinci cümlelerin edilgen olduklarını, yani birinci cümleden maksat şurası. Yani A ve B grubu değil de A ve B grupların birinci cümlelerin etken yani malum, ikincilerin meçhul olduğunu, malum olduğunu, meçhul olduğunu, burada da aynı, malum olduğunu, meçhul olduğunu, olduklarını edilgen cümlelerde yani meçhul, gerçek özne yerine sözde özne, naibül fail kullanılmış olduğunu görüyoruz. Şurayı kastediyor. Dikkatinizi çeken bir başka husus, A grubundaki etken ve edilgen cümlelerin hepsinin fiillerinin eril, biraz önce ondan bahsetmiştim, müzekker. B grubundaki etken ve edilgen cümlelerin hepsinin fiillerinin dişil kullanılmış olmasıdır. Bunun sebebi acaba nedir? Evet, burada müzekker, şöyle diyelim, şu birinciler müzekker, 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 müzekker. Hem malum hem meçhul, malum meçhul. Şurada da B grubunda da hem malum hem meçhul, ikisi de müennes, dişil. Bunun sebebi nedir? A grubundaki etken cümlelerde fiil ve mef'ul olan kelimeler hep eril. B grubundaki etken cümlelerde fail ve mef'ul olan kelimeler hep dişildir. Fiiller edilgene çevrildiğinde cümlenin mef'ulü failin yerine geçince cinsiyet farkı olmadığından fiilin cinsiyet durumu değişmedi. Aşağıdaki, evet.
Şöyle yapıyoruz. Şu ikisinden bir misal. Şekera el misafir es saik. Buradaki mef'ul fail yerine naib fail olacak değil mi? Bu neydi? Müzekkerdi. Onun için buradaki fiil de müzekker. Burada bir değişiklik yok. Ama buradaki el kahve müennes mef'ul nesne. Failin yerine geçeceği zaman bunun da fiilin de müennes olması lazım ve onun için müennes oluyor. Şurbetil kahvetü. Biz burada hasfedeceğimiz faile değil de mef'ule bakacağız. Mef'ul eğer ki müennesse, çünkü failin yerine o geçecek. Müennesse fiil de müennes olur. Bir aralarındaki mutabakattan dolayı bu şekilde. Buradaki anlatılmak istenen o. Aşağıdaki cümlelerde ise etken cümlelerin fail ve mef'ulleri özellikle farklı cinsiyetlerden oluşturulmuştur. Bu örnekler yoluyla fiil edilgene çevrilip mef'ul naibi fail konumuna gelince fiilin cinsiyetine nasıl kendine uygun hale getirdiğini daha açık bir şekilde görmeniz ve konuyu daha kavramanız mümkün olacaktır. Evet, aşağıdaki cümlelerde ise etken cümlelerin fail ve mef'ul özellikleri farklı cinsiyetlerden oluşturulmuştur. Evet. Müzekker müennes. Müzekker müennes. Yukarıda nasıldı? Müennes müennes. Müennes müennes. Burada da fail müennes, mef'ul, fail müzekker, mef'ul müennes. Şuradaki anlatılmak istenen şu. Failin müzekker, mef'ulün müennes olmasının hiçbir önemi yoktur. Zaten fail her ne kadar müzekker olsa da hasfedileceği için burası asıl bize risale kelimesi. Müennes mi? Burası da müennese dönüşür. Ketebe Aliyyun risaleten. Kutibet risaletun. Şerbel muallim el kahvete. Şürbetil kahvetü. Bunun hiçbir önemi yoktur. Karaet et talibetu el Kur'an. Kız öğrenci Kur'an-ı Kerim okudu. Kuriyel Kur'an. Kur'an okundu. Keserat el fetatu el fincan. Genç kız fincanı kırdı. Kusiral fincan. Fincan kırıldı. Evet arkadaşlar, burayı bitirelim. Edilgen fiilin sözde öznesi ya yanı sıra gerçek öznesi de belirtilmek istenirse gerçek özne cümlenin sonunda min kıbeli tarafından ifadesi ardından belirtilebilir. Örnek: Ketebe Aliyyun risaleten. Ali bir mektup yazdı. Kutibet risaletun min kıbeli Ali. Şimdi buraya bir bakmayalım. Bu malumu meçhule çeviriyoruz. Ne yapıyoruz? Fiili hasfettik. Bunu fail yerine faili hasfettik. Mef'ulü fail yerine getirdik. Kutibet risaletun. Sonra peki mektup yazılmış. Burada bir noksanlık var değil mi cümlede? Yani kim yazdı? Bu kimi ne yapmıştık? Ali'yi biz hasfetmiştik. Bunu bu şekilde buraya getirebiliriz. Min kıbeli Ali. Ali tarafından. Min kıbeli Ali tarafından mektup yazıldı. Aşağıdakilerde hep aynı kaide. Sadece misaller farklı. Bakalım. Şerbel muallimu el kahvete. Şürbetil kahvetu min kıbelil muallim.
Karaet et-talibe el-Kur'an. Kuri'el Kur'an min kıbelit talibe. Evet. Kuri'el Kur'an min kıbelit talibe. Keseratil fetat el fincan. Kusiral fincan min kıbelil fetat. Fincan genç kız tarafından kırıldı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ma'asselame ilellika.